Sanma ki senden vazgeçtim Biraz, biraz kendimi geri çekmeyi seçtim Güzergah değişmedi hayallerimin Benim menzilim hala sensin Ne o uzun yol yıldırabildi beni Ne de bu sonu gelmeyen bekleyiş Umutlar kayboldu, düşler bitti sanma Sadece kendi içimde yaşamayı öğrendim seni. Biraz sustum, sessiz kaldım ama sanma ki seni içimden attım. Sadece yokluğuna göğüs germeyi öğrendim. Gözyaşlarımı artık görmüyorsun diye aldanma. Benden gizlemeyi, içimi akıtmayı öğrendim sadece. Artık sana anlatmıyorum diye özlemiyorum. Dile getirmediğim için düşünmüyorum. Seni görmediğim için yüreğim yanmıyor sanma. Biraz zamana, biraz da sana bıraktım her şeyi işte. Anma ki senden vazgeçtim. Ben ne senden uzaklaşabildim ne de sana daha yakın olabildim. Sadece seni sensiz yaşamayı öğrendim. Sadece seni sensiz yaşamayı öğrendim. Öğrendim işte.